Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört günlerden pazar. Burdur'un Yeşilova ilçesinin Salda Gölü'ne geldik. Salda, dünyadaki en iyi göllerden bir tanesi. Evet. İzmir'den akademi turla geldik Salda Gölü'ne. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Fark etmiyor.
Salda Gölü görünüyor arkadaşlar.
Ha, boş ver. Niye?
Hava güzel.
Yemek kim yaptıysa o şey yapsın yani, öyle çekip gitmek de olur mu?
Hava güzel arkadaşlar. Salda Gölü'ne geldik.
Ha, ama söyleyeceksin değil mi onun için böyle böyle şey yapın yani, niye göre yapıyorsun? Evet söylesin. Niye göresin oraya gidiyorsun, şey yapıyorsun yani, o zaman o evi satsın. Niye öylesinler yani, parayı mı var? Ha, ha, yok. Yok, olur mu öyle?
Evet. Salda Gölü çok güzel arkadaşlar.
Götürsün Salda Gölü'ne geldik de
Mutlaka gelin Salda Gölü'ne yani. Salda Gölü'ne gelmezseniz üzülürüm arkadaşlar. <laughs> Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.